Selamlar arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Evet, yağış haritamıza başlıyoruz. Yağışlar daha çok güney ve doğu kesimlerde ve batı kesimlerde etkili oluyor. İç kesimlerde kar şeklinde, güneydoğu'da yer yer yoğunkar şeklinde. Bu akşam saatlerinden itibaren daha Doğu Anadolu'da da kar yağışı yer yer etkili. Kars, Ağrı, Erzurum, Muş, Bitlis, Şırnak, Hakkari arasında Doğu Akdeniz'de de kuvvetli yağmur, yüksekler, Toroslar çok yoğunkar şeklinde. Marmara'nın doğusunun yüksek kesimleri de bu gece saatlerinden sonra kar yağışı, alçaklar yağmur. Yarın öğle saatlerine doğru Trakya'nın Kırklareli ve İstanbul batı kesimlerinde yağışlar kara dönüyor. Yarın. Daha sonra İç, İç Anadolu'nun güneydoğusunda Kayseri, Aksaray çevrelerinde kar geçişleri var. Yarın Güne, Güneydoğu Anadolu'nun batısında Gaziantep, Kahramanmaraş çevreleri, daha sonra Adıyaman, Diyarbakır arasında yer yer kar yağışları etkili. Balıkesir, Bursa arasında yer yer kar yağışı yarın öğle saatlerine doğru etkisini artırıyor. Ege'den de bir derin alçak basınç alanına giriş yapmaya çalışıyor. Batı Akdeniz'in iç kesimlerinde yer yer çok yoğunkar. Doğu Anadolu güneyi ve Güneydoğu Anadolu kuzeyde yoğunkar şeklinde Diyarbakır, Muş, Bitlis, Malatya çevreleri yer yer yoğunkar şeklinde. Konya'nın güney, Isparta çevreleri, Afyonkarahisar çevreleri de yarın akşam saatlerinden itibaren etkisini artırıyor kar yağışı. İstanbul'un batı kesimlerinde de yer yer yoğunkar yağışı yarın akşam saatlerinden sonra daha çok etkisini artırıyor. Pazar sabah saatlerinde Karadeniz üzerinden oluşan derin alçak basıncı İstanbul'un merkezinde sulu kar, iç kesimler, batı kesimler kar, Bursa, Balıkesir çevreleri de kar şeklinde. Pazartesi günü İç Anadolu'da da kar, Karadeniz'in tamamında iç kesimlerde yoğunkar şeklinde. Ayın altısı pazartesi günü. Doğu Anadolu çevrelerde kar şeklinde. Sonra deniz etkili kar yağışları ayın altısından yedisine geçişte yedi Şubat'ta yoğun bir şekilde hem İstanbul hem Kocaeli, Sakarya, Düzce, daha sonra Zonguldak, Kastamonu kıyıları, Samsun, Ordu çevrelerinde Yer yer yoğunkar. Doğu Karadeniz'de oluşan alçak basıncı var. Daha sonra dönüş hareketiyle yağışları Orta Karadeniz ve Marmara'ya doğru taşıyor. Yer yerde yoğunkar şeklinde. Ayın yedi sekiz Şubat olarak devam ediyor. Evet, daha sonra sekizinden sonra çok etkili kar yağışı gözükmüyor. O tarihlerde yağışlar kesiliyor. Kar birikim haritalarına bakalım uzun vadede nasıl? C M F'nin yağış kar birikim haritası on günlük ayın onuna kadar Marmara, Güney ve Doğu kesimlerinde yer yer çok yoğun. Kırklareli ve İstanbul'un batı kesimlerinde de çok yoğunkar yağışı. Buralar yarım metre civarında. Marmara'nın güneyinde yüksekler bir metrenin üzeri. Daha sonra Akdeniz, Toroslar yer yer elli altmış santim. Doğu Anadolu'da yer yer elli ila seksen santim. Daha yüksekler bir metre ve üzerinde. Doğu Karadeniz'in ve Orta Karadeniz iç kesimlerde yer yer bir metre ve üzerine kadar çıkıyor. İç Anadolu'da da on ila yirmi beş otuz santime kadar kar geçişleri bekleniyor. Ege'de de yer yer kar birikimleri var. İç kesimlerde özellikle yer yer on on beş, daha yükseklerde yirmi yirmi beş santime kadar çıkması bekleniyor. Önümüzdeki bir haftalık süreçte diyebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.